Can't get no sleep.
Benim iş ha. Vallahi benim iş. Bitti mi? Bok gibi takımcı lan bana. Sen oyunu oynat bizi. Oynat çıkarım ama geçelim yan hesabı. Ne oldu? Tabii de şişim de amına.
Ah, ben acıktım. Acıkan var mı? İşimiz bitince yemekler Brimstone'dan.
Ben enerjide bayıldım.
Şerif olan var mı?
Yok.
Şerif atar mısın Reyna varsa?
Yok.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Kral bağırmana gerek yok yoksa susturacağım.
Yok. Sen sustur çok da şişim de amına. Sen şıp sana köpek. Amına kodum mu bu? Erici.
Lan Jet.
Jet ben miyim lan?
Jet.
Bağırma sustururum.
Senin ger- gerçek ismin ne?
Ahmet.
Sen nerelisin oğlum?
Sivaslı oğlum.
O Sivas Sivas mısın?
Ne Sivas'ı lan?
Sivaslıyım ben de.
Sivaslı oğlum. Nere?
Sen bir
Sivaslıyım
Yıldızeli mi?
bas, basbayağı Rizelisin lan.
ben de.
La bir sus la. Sus sen.
Polis arabayla.
Ne ben Yıldızeli.
Polis arabayla sen.
Yıldızeli biliyor musun orayı?
Güzel.
Ha yakınız ha.
Biliyorum biliyorum.
Ona ne sikeyim? Senin köpeğin var mı?
Arka. Ha?
Köpeğin var mı köpeğin?
S- Sivas'ta yaşamıyorum ben.
Ya ben Sivas merkezi amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Ne bileyim kanka hesap yarı.
S- Sivaslıyım ama İstanbul'da yaşıyorum.
İstanbul neresi? Ben ara ara geliyorum oraya köpeğimle.
Savaş sadece bir araç.
Kağıthane.
Ne?
Ona yön veren biziz.
Kağıthane.
Kağıthane mi? Aa ben ara ara Kartal'a geliyorum. Senin yaş kaç?
on üç. Şerif atabilir misin?
Neden bu oyun? Oğlum bu oyun gerçekten velet oyun ha. Neden bu oyun oğlum? Minecraft falan var daha iyi amına koyayım.
Oğlum senin ismin, ay senin sesin çok pis Rammus'a benziyor.
La dürü bir sus la.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Oğlum kes lan.
Sus la.
Kürtlere benzemiyor mu? Kürtlere benziyor.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Oğlum Kürtler ayıp oluyor. Irkçılık olma. Bak yakışmaz. Biz yakışmaz anam bir yaş. Kürtler ayıp oluyor.
Sivas'ta kangal besliyor musun sen?
La ayran la bir sus la. La sus la.
Ayranını yerim bak senin.
Sus la.
Phantom alsana.
Alacağım dur. Oğlum burada demin bir adam gördüm ha. Yayın niye basayım oğlum? Sikirim var. Oğlum ben bunu arkaladım ha.
Ananı sikeyim lan öyle.
Oğlum ben adam önüne geçmişim haberim yok amına koyayım. <laughs> Kanka sen ne yapıyorsun ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Ra. Tilke ayat.
Niye buraya mermi geldi?
Bir düşman kaldı.
Benim benim bunu bıçakla vardı. Beni adam ileride sağda. Bu adam önünde. Bırakıyorum. Eğim bassana. E bas sen bir sikim ama. Etrafta sen duman çıkıyor amına koyayım.
Kötüye de bir şey oluyormuş demek ki.
Yani salak değilim biliyorum uçuyor bu amına koyayım. Dur abi bunları da alayım var amına koyayım. Lan sen nereli şey ne nerelisin la bebe?
Reyna Vandal takas geliyor.
Sen, Ne o? Senin adın ne? Ne? Lan Sivaslı hemşo.
Çok yakınız.
La bebe beni engelledin mi la?
Who is the lover? Allah. Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Kanka silah alışamadım şeyi. Şimdi onu sevinmekle uğraşamam amına koyayım. Tamam bir yerden çekirdek sesi geliyor. Şimdi nereden geliyor amına koyayım?
B'de düşman görüldü.
Oğlum bu gerizekalı buraya niye tutan ya?
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Aa mesela bomboş amına
Spike B'de düştü.
Jet koş.
La. Rahat ol. Rahat ol.
Bir düşman kaldı.
Oğlum adam bir, bir şey bırakmanı hiç amına hepsi temizledi Cöt. Baba baba ayma bak. Ayma bak. Bana mesela gençler ben silah gerektirmem.
sıkma. Ben
Yani yılan gibi sokulurum. Adeta sikerim.
Bu yarının son turu.
Cimrilik yapmayın. Bu son şansımız.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun?
Jet Vandal takas geliyor mu? Ne var?
Ne? Hayır. Sen adın ne lan? Oğlum bu sözü ben duymuyorum şu amına.
Ban Vandal takas geliyor mu?
Mal bu item dili duruyor amına kodum dilicisi.
He. Vandal takasa bak mı?
Silah var.
Bir de cennete de yeni girmiş.
İslam bu senin araban mı kardeşim?
Reysenci bir sözün kutlu olsun izlenize senelere.
Kral Silahımı geri İnşallah ölürsün.
falan da öğrenmiş amına. Silah vermedi inşallah ölürsün kelimesi geldi.
Silahımı geri atar mısın?
Ama var ya şimdi biraz kavga ederler amına.
şaka lan, şaka lan, şaka Lan şaka lan, esprisine dedim. Amını sikeyim.
Düşman yerde.
Aymış çaz. Adam Tarafına.
Spike A'da düştü. Ne görecekler ki?
Oğlum bu kadar mal takım nasıl geldi bana amına koyayım ya. Oğlum beni oyundan atsanıza lan. Hiç sarmadınız amına.
Oğlum
ayakta kalan son oyuncu.
Seni yürekten kutluyorum.
Bir düşman kaldı.
Ya oğlum benim utanamıyorum amına koyayım.
Tabanca.
Yapamıyorum ki bebeğim.
Uğraştığım.
Amına kodum egoistleri.
Taraf değiştiriliyor.
Oğlum bunlarda fena ego var ya.
Sen Sivaslısın mı Jet?
Reyna! Yürü be! Hızına ben bile yetişemiyorum.
Yo İstanbul.
Şerif atar mısın?
Ya oğlum senin amını sikerim bebe. Oğlum niye herkese kim dileniyorsun ya? Amını şerefini sikeyim ya.
İslam bu senin araba mı kardeşim?
Amına kodumu dilencisi. Sikeceğim ya o bebeği, o şerif versene bana, onu versene bana, bunu versene bana. Tam mı sıpa amına koy. Oğlum bura nere amına koy? La bebe. Ha beni mütelemiş. Yarrağımın kafası herhalde annesi duydu beni.
Hadi mola bitti.
Y'ye bassana. Niye bassam oğlum? Y'ye bassana bir şişim olmuş. Benze burada ne bu var?
Spike yerleştirildi.
Oğlum adamla bomba buraya kurmuş bile. O bu takım salak ya. Oğlum adamlar ada ada adama bomba kuruyor buraya. Kardeşim gir içeriye.
A'da düşman görüldü. A'da bir düşman kaldı.
Salak olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah! Bomba nasıl çözülüyor? Bomba nasıl çözülüyor? Bana versenize.
Dörde bak, dörde, dörde, dörde.
Anne dörde çözüm. Ah böyle kusura bakma ben yeni bağladım.
Tek tabanca.
İki ay amına koydum salak. Gitti Sivas'ın müziğini açtı. Salak oğlum.
Şerif atar mısın Reyna?
Bak gene şerif diyor. Lan ne var?
Şerif atar mısın Reyna?
Lan amına kodum bu çocuğu bir sus.
Eyvallah cansın.
Sikeyim şerifini. Oğlum bu bebe mütelemiyor mu ya? Her round şerif istiyor amına koyayım ya.
Ya Jet sus, seni susturdum.
Av başladı.
Ay çok da sikimde adam geldi. Ayma bak. Oğlum mezar adam da diğer taraftan amına koyayım.
Görüşürüz.
Ayımı kes. Adam solumda. Oğlum benim bu ayım gelişmiş ha. Orospu sözü var aşağı attı.
Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
Amına kodum sakma Sivas'ız.
Tavsiyem mi? Vurulmayın.
Bunu onu sinirlendireceğim amına koyayım. Oğlum ben yer miyim lan? Ya bu hesap
Adam öldü amına koyayım.
Takas geliyor mu Reyna? Reyna. Reyna.
Lan sus lan sus!
Ya sus, anneni öldürürüm çocuk seni.
Amına koyayım şaşısı.
Hazır seni her yerde.
Spike yerleştirildi.
Oğlum bomba bunlar cene kurdu buraya. Ya kanka bura ne amına.
Göremeyeceksiniz.
Adam büyük ihtimal burada. Cehennem geliyor. Ya bana sana çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Ne seni? Teşekkür ederim.
Sevenizi sikmiş, sevmeni siksinler. Ya yanlış yere çözdüm amına. Al ağzına da şerif vereyim.
Son sayı.
Anama küfür edersin amına kodum çocuğu. Lan dilenci. <laughs> Al ağzına da vereyim şerif. Oğlum adamla büyük ihtimal cene geldi buraya. Oğlum adamlar normalde burada gelmesi lazım değil mi? Oğlum herkes domaldı cene. Ayma bak, ayma bak. Ayma bak. Biri geldi buraya.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Sana bir şey diyeyim mi?
Mezarını O nasıl bir şey?
Eti diyebilir miyiz? Eti diyebilir miyiz? <laughs> Lan tek tek sıkaydı var, on numaraydı.
Gözlerini kapatalım.
Oğlum bu arada ikinci sırada ama.
Çekilin yolumdan.
Gözlerini kapatalım.
Oye! Canavar geliyor.
Oğlum bu mesajlar kapatılıyor mu? Herhalde beni oradan müteledi.
Helal Reyna. Helal Reyna, eline sağlık.
Dur la. La ayran. Ayran. La bebe.
Öderiz.
Oğlum şu sözler desene.
Öyle lan.
Ee, de ki.
Ne diyeyim?
De ki benim anama küfür etti o pis kurusu.
Kazanan alır. Onlar birer
De ki ağzına vereyim de sağ dur.
E.
Ee, de ki cümleyi kuramadım. Bekle cümleyi bir kurayım.
Silah hızlı hızlı.
Aa, de ki onu.
Bekleyeyim.
Bak şöyle de la, la kardeşti.
Vandal takas geliyor musun?
Sana şerif vereyim. Ha bunu bir ağzına alsana la kardeş. Aynı böyle de. Be.
Ne oğlum bana bak bir. Jetson sana diyor ki kardeş diyor sana diyor ben şerif vereyim diyor gel benimkini ağzına al diyor.
Hay
<laughs> Ne, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
seni de bir tane daha bana.
Silahını sat. Silah al bana.
Aa, seni de bir tane daha bana.
Silahını sat bana, silah al. Al, al bunu.
Oğlum böyle bir dilenci yok ya.
Eyvallah.
Vallahi böyle bir dilenci yok. Oğlum bu bebe var ya yemin ederim mega dilenci. Ha bu var ya e, bir tane kanalı var. Böyle mega yapılar diye. Bu mega amına koyayım mega dilenci. Oğlum ne oluyor amına koyayım? Oğlum la bize adeta sikiyor. Ha buranı da almam lazım.
Spike yerleştirildi.
İş kafada bitiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah lan. Oğlum biz sana bir şey diyeyim. Yemin ederim tek tek sıksam. Orada açımı kullansam.
Hadi hadi hadi.
Amına koyayım almışım. La.
Ben kaçar.
Saldıranlar kazandı.
Bunlara var ya bir sişim olmaz amına. Kafa.